Evliliğin önündeki en büyük engellerden birisi bencillik. Ne demek bencillik? Herkesin önce kendisini düşünüyor olması. Sadece bencilce düşünen, benim dediğim olacak, ben ne dersem öyle olacak denilen evliliklerde sıkıntı var. Bencillikten uzak, sadece kendini düşünen değil, ailesini düşünen bireyler olursak kaliteli evlilik kurabiliriz ancak. Bu tür evliliklerde kişi eşini lamba cini gibi görüyor. Ne demek lamba cini? Nasıl ki lambadan çıkan cin, lamba sahibinin her dediğini yerine getiriyor, itaat ediyor. Bencil birey için de eş tıpkı cin gibi eşinin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak olursa, onu zahmetten kurtaracak, ona hizmet edecek ve lamba cini gibi onun isteklerini asla sorgulamayacaksa o zaman bencil insan için evlilik gayet güzel gider. Bütün bunları yaparken eş karşısındaki kişiden hiçbir talepte bulunmaması lazım ve fedakar olmaya da sürekli devam etmesi lazım. Ben ne diyorsam eşim onu yapacak, itirazsız, karşı çıkmadan. Bencil insanların evlilikten beklentisi bu. Oysa ki ben mutluluğum kadar eşimin mutluluğunu da istiyorsam bencillikten kurtulup biz bilincine girmiş olmak lazım.